Arkadaşlar herkese merhaba, ben Enes. Bugün köpeklerimin yanına geldim. Birkaç gündür yerlerini adam akıllı temizleyemiyorum. Yerlerini temizleyeyim dedim. Artık bakalım, baksan anasını ağlatmışlar her yerin. Bir elimizi katacağız, tamamen temizlemeye başlayacağız. Çakır Baba'yla Gümüş abla yine her zamanki gibi hiç durmuyorlar yerlerinde. Bu bir ikili bitirim ikili arkadaşlar. Bunları durdurmak mümkün değil. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz bilmiyorum. Zaten en çok ses bu ikisinden çıkıyor. Bütün olaylar da bunların başının altından çıkıyor. Adam olacaklar ama da yaşları daha küçük ya, o yüzden zamanla toparlayacaklar kendilerini, oturmadılar da. Bugün öncelikli olarak şu yerleri süpürmeyle başlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra şurada çallar falan var, onları alacağım. Onun harici şu torbaların yerlerini düzenleyeceğim. Bakalım, güzel bir yere yapacağız burayı. Artık yavaş yavaş part part bu devam edecek arkadaşlar. Bugün de sizlerden isteğim, bu videoya beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Güzel yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Sizlerin de beni sevdiğini biliyorum. İyi ki varsınız. Gece kahırda mıydı baba?
He?
Çekeceği götürdü mü anne?
Götürmüştüm ha.
Şimdi o zaman arkadaşlar ben gidip çekeceği alayım. Ondan sonra şu yerleri tamamen bir çekmeye başlayalım. İlk olarak onları çekim el arabasına doldurayım, onları atalım. Ondan sonra burayı güzelce bir sulayalım. Şu çalıları falan buradan kaldıralım. O şekilde videomuza devam edelim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak yeri çekmeyle başlayacağım. Ama ona başlamadan önce şimdi şuna bir bakalım. Kızım. Gümüş. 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 Bak. Kızım deli misin sen?
Ha.
Kız deli misin sen? Tamam. Hayır geç, tamam yeter. Kızım ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Sen hiç duracağın yok abi. Sen hiç duracağın yok. Bunları kaza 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 bu hale getiriyor arkadaşlar. Her yeri kazıyor. Evi kafamıza yıkacak diyor, az kaldı. Burayı normalde her gün çekiyorum. 2 gündür çekmedim. 2 günde bu kadar toprağı bu nereden getirmiş? Ben hala anlamadım. Kızım nereden getiriyorsun sen bu toprakları?
Kuzu. Asiye. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Arkadaşlar çakı sıcağı az büyümüş mü önceki gördüğünüz haline göre? He şerefsiz. Bir de adam olsaydın. Neyi kokluyor? Ne kokluyor lan? Salim mi sen? Gel. Gel buraya. Buraya gel. Gel buraya gel gel. Gel lan buraya. Adam hiç takmıyor bizi abi ya. Hiç takmıyor vallahi. Kara kız. Ne oldu sana, ne oldu? Moralsizlik, hazımsızlık bir şey var. Arkadaşlar kara kız da çiftleştikten sonra böyle oldu. Belki onun verdiği yorgunluk diyeceğim ama şimdi onun verdiği yorgunluk da en az bir iki gün sürer geçer yani. Çok uzun süre kalıcı bir şey değil. Ama niye böyle uzun oldu anlamadım. Normalde daha önce de çiftleştirdim. Onda böyle bir şey olmadı. Olmazsa bir kontrole falan götüreceğiz. Öyle olmayacak çünkü. Hayvanın tadı tuzu iştahı yok. Sıkıntılı vallahi. Niye öyle oldu anlamadım. Şimdi zaten altlarındaki pisliği çektik arkadaşlar. Ben gidip hortumu getireyim şimdi. Bir de altlarını sulayalım güzelce. Oradaki tozu toprağı alsın. Ondan sonra bunları el arabasına yıkayıp dökeyim ondan sonra. Başka da şu torbaları çekelim. Şuraları güzelce sulayayım arkadaşlar. Şuranın bir tozu toprağı kalksın. Toz toprak kalkınca en azından hayvanlar da sürekli hareket ediyor, zıplıyor. Toz olmaz. Bak şuna bak şuna. Bak suyu görünce ne yapıyor bak şimdi. Bak. Bak. <laughs> Kız hiç sevmiyor ha suyu da. He? Niye sevmiyorsun? Geç şu tarafa geç. Geç şu tarafa, orada bekle. Orada bekle. Kızım sana tutmuyorum, korkma korkma. Korkma, sana tutmuyorum. Aslan kızım. Güzel kızım. Şimdi rahat rahat koşturabilirsin. Ama kazma buraları suladım diye de. Sen kaz diye sulamayayım yani. Ona göre. Kara kız sıcaklıyor mu? Yıkayayım mı kızım seni? He? Sıcaklıyor mu kızım? Akıllı kızım.
Çakır. Oğlum. <laughs> Suyu görünce hepsi süt dökmüş kedi gibi oluyor arkadaşlar. Hava tam ısınmadı. Dün çok sıcaktı. Bugün o kadar sıcak değil. Dünkü sıcak bugün olsaydı emin olun şu an suyun altına yatarlardı. Şu an Çakır'a tutsam Çakır yine sıkıntı yapmaz. Çakır'ı ben çocukluktan alıştırdım suya. Ama Gümüş suyu sevmiyor. Ben suların üstünü doldurayım. Gümüş bak dökme kızım. Sen dök diye doldurmayayım. Duydun mu? Duydun mu kızım? Şimdi şurada kumu yükleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra oradaki şurada kalan çalları falan da o alta dolduracağım. Şurası biraz açılsın. Birazdan hayvanlar için de iyi olur. Buralar imkan oldukça işte düzenleyeceğim arkadaşlar. Toparlayacağım. Şimdi elimizden geldiği kadar elimizdeki imkanlara göre hareket ediyor. Normalde diyorum ki hatta eğer olmazsa tabii buradan Tayfun'un oraya götürmezsem köpekleri şuralara diyorum aralara bir duvar çektirin. Oralara birer tane kafes yaptırayım zaten. Hazır sistem gibi olur. Yapacağımız tek şey araya duvar çektirmek. Başka hiçbir şey yok. O şekilde olursa en azından onlar için de daha sağlıklı olur. Daha rahat bir yaşam alanı olur. Zincir hayvan için iyi değil arkadaşlar. Vallahi zincir hayvan için iyi değil. Çakır. Oğlum. Aslan parçası. Bu taşlar nereden geliyor baba ya? Ha?
Yerden söküyorlar.
Anlamadım.
Yerden söküyorlar yani.
Yerde toprağın altında nasıl taş çıkarıyor ki ben onu anlamadım.
Toprağın içinde taş yok mu oğlum?
Ha?
Burası leçelik ya. Taş olur.
Yok oradan nasıl taş çıkarıyor onu anlamadım.
Tırnaklarına çıkarır.
Bir de arkadaşlar köpeklerde şu özellikler var. Köpek besleyen arkadaşlar fark etmiştir belki. Altlarını temizlerken pisliklerini aldığınız zaman böyle utanır bir şekilde bakıyorlar size. Böyle utanıyor bildiğin hayvan, hissettiriyor yani sana böyle bakışını kaçırıyor senden ama bir yandan da böyle küçük bir şekilde bakıyor. Hayvanlardaki duygu çok farklı. Vallahi diyorum hani insanlarda olmaz bu duygu. Ama şu hayvanın pisliğini temizlerken utanıyor sen de onun pisliğini temizlediğin için. Allah'ım öyle bir karakter vermiş işte. Harbiden insanlarda yok yani. Şöyle bırak. Şuradaki odunları diyeyim, şuradaki arka odaya koyayım diyor. He?
Arka oda mı?
He, şu boş yer var ya.
Ya, yavaş.
He?
Şu ağılın dibine yığ oğlum. Ya şuraya.
E baba ha orada kalmış ha buraya koymuşum, ne fark ediyor ki?
Ya değiştirme o zaman sabah ateş yaktan vakit ne yapacaksın? Oradan mı getireceksin?
E tamam da şurası zaten ne olacak ki oradan alırsa?
Sen bilin.
Bunlar buradan taşıyayım ben, burası açılsın biraz. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bunlar burada çok fazla kirlilik yaratıyor. En azından alan açılmış olur. Ya Allah. Ben şu an bunu kısa kolluyla yapıyorum.
Oğlum şu şeye koy sen. Şu incin dibine koy.
Siz kısa kolluyla yapmayın arkadaşlar. Tamam oraya koyayım o zaman. Onları buraya. Şöyle buraya bırakayım arkadaşlar onları. Orası açılsın en azından bir. Çünkü burada çok görüntü kirliliği yaratıyor bunlar. Şöyle koyayım. Dediğim gibi arkadaşlar siz yaparsanız kısa kolluyla yapmayın. Kısa kolluyla yaptığınızda her yerinize batar çalılar. Bunların hepsini tek seferde alırım ben yani. Alabilir miyim sence baba?
Al üzerine bas.
Ha.
Otursun. Bas üzerine. Heh.
Yuri Boyka gibi adamız ya. Nasıl ama görüyor musun? Ben görünmüyorum şu an kameranın arkasında. Kaldı mı orada? Görüyor musun? Bak ne güzel fark etti. Oradaki alan açıldı vallahi. Şu an içinde ne var? Bunları şöyle koyayım. Şu odunu da diğer tarafa koyayım. Ondan sonra şimdi bir de buranın şu çuvalları düzleyeyim şöyle kenara. Kömür çuvallarını. Onları düzledikten sonra zaten burada yapılacak bir şey kalmıyor. Ondan sonra ekstra işler olacak tabii. Onları da ayrı bir part yapacağım. Onu da daha sonraki videolarda yapacağız. Görmek istiyorsanız veyahut da ne şekilde yapmamızı istiyorsanız onu da yorumlarda yazın, belirtin arkadaşlar. Ona göre yapalım. Şimdi bunları hepsini bir yere toplayalım ki açılsın burası.
Kızım hiç keyfini de bozmuyor ha. Hiç hiç. Şunları da şuradan alalım. Yer açıldı ya, şuna bak. Ama bu oraları dağıtmış. Şimdi şuraları bir toparlayalım arkadaşlar. Buraları dağıtmış. Bunların altına ne koysak olmuyor. Geniş geniş yat şimdi kızım. Rahat rahat yat, gümüşle de atışmayın. Duydun mu? Boz çok sakin ama bir o kadar da tehlikeli arkadaşlar. Şu an gümüşü sallamıyor ama gümüş üstüne doğru koşarsa sıkıntı. Hiç sevmiyor gümüşü. Hiç anlaşamıyor. Şu an için zaten burada yerleri geniş. Hepsinin zinciri birbirine yetişmeyecek şekilde içerisi tertemiz oldu. En azından buradan alan da açıldı. Şimdi burada şu telin kenarına tekrardan tel çekeceğim arkadaşlar. Orayı düzleyeceğim. Bu köpeklerin kaldığı kısmın etrafını kapatacağım böyle. Bunları burada yeri geldiğinde salabileceğim bir alan olsun. Şu arkadaki odalar buralarda olursa ayarlayacağım. Dur kızım. Buralarda doğumhane olarak kullanacağım arkadaşlar. Buralara ışık çekeceğim. Burayı güzel bir doğumhane yapacağım Allah'ın izniyle. Çünkü daha öncesinde doğumlarda hep sıkıntı yaşadık köpeklerde. Az çok şahit oldunuz. O yüzden artık daha tedbirli, daha güvenilir bir şekilde yapacağız. Tabi oraya güzel bir de kapı yapmamız lazım. Çünkü hani ne olur ne olmaz diğer köpekler ulaşabilir, bir sıkıntı olur. O yüzden burayı güzel bir şekilde ayarlayacağız. Kızım.
Boz. Aslanım benim. Aslan kızım. Şşş. Bak hele bugün çok yaramazlık yapıyor. Hiç hiç sallıyor ki bizi. Biz konuşuyoruz ama boş konuşuyoruz. Adamın umurunda değil ya. Vallahi umurunda değil. Arkadaşlar normalde de göstermeyecektim de. Hasta olan köpeğim vardı biliyorsunuz. Onu bir göstereyim size. Ben bu hayvana ne yaptıysam, ne ettiysem, hangi veterinere götürdüysem bir türlü tedavi edemediler. Gerçekten tanıdığınız iyi bir veteriner varsa şu hayvan vallahi gözümüzün önünde mahvoluyor. Hani bakmıyor sanmayın, ben elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ama hayvan bir türlü kendine gelmiyor. Bir türlü kendini toplamıyor. Her gün daha kötüye gidiyor. Hayvan mahvoluyor gözümüzün önünde. Vallahi içim gidiyor böyle olmasına. Gerçekten tanıdığınız iyi bir veteriner varsa onu da söylerseniz ona göre bir tedavi uygulayalım. Çünkü durumu çok kötü gerçekten. Bugünlük videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten buna ihtiyacım var. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.